Mira, Levent amca ne dedi duydun değil mi? Biz o okula gitmeden önce de mescit vardı. O vakte kadar rahatsız olan olmaz mıydı sence de?
Yok artık. Yani fanilerden biri mi verdi diyorsun dilekçeyi?
Sadi Hüdayi kızların okumasına hep karşıydı. Cüneyd'e söylese onun bu fikre yanaşmayacağını da biliyordu. Ama okulda bir gerginlik çıkarsa biz mutsuz olursak Cüneyd'in fikrinin değişeceğinden de emindi.
Vay Sauron Sadi'ye bak sen. E ne yapacağız şimdi? Yalnız çok havalı oldun şu an ha. <laughs> Ver hadi görevleri ver.
Sen okuldan o şikayet dilekçesini alabilir misin?
Herhalde arşive kaldırmışlardır bakarım.
Ben de okul çıkışı o zaman Sade'nin el yazısı örneğine bakarım tekkede. Artık Cüneyd'e haklı olduğumu kanıtlayabilirim.
Yani girelim bence. Hocam biz kapıyı çaldık ama siz duymadınız galiba.
Duydum ama içeri giremezsiniz çocuklar.
Ama sınav var, sınava girmemiz gerek.
Evet ama geç kaldınız. Yani sınav başladıktan sonra içeri almıyoruz. Bu ne zamandır belli bir kural.
Tamam hocam da biz 5 dakika geç kaldık. Camiye gittik namaza o yüzden.
Yapabileceğim şey yok. Okulun kuralları böyle.
Ama sınava girmemiz gerek. Zaten mescit kapanmasaydı biz geç kalmazdık ki sınava.
Diğerlerini de sınava almamışlar Zeynep abla.
Ya hocam yapmayın. Tamam bizim nereye gittiğimiz belli. Yani ayrıca Zeynep haklı. Mescidi kapatmasaydınız biz de camiye gitmek zorunda kalmayacaktık. Keyfimizden gitmedik yani.
Can şimdi bunu seninle tartışmayacağım. Hadi bahçeye. Arkadaşların sınavda sesten rahatsız olacaklar.
Ya var ya şimdiye kadar 40 kere girmiştik içeri hocam. Ama ben anladım yani yemekten gelip geç kalmış olsaydık alırdınız değil mi içeri? Sizin derdiniz bizimle.
Can tamam, hadi gidelim. Arkadaşlar gidelim.
Yo yo yani sizden biri olsaydı çoktan almıştınız değil mi içeri yani? O yani mesela.
Can yeter, haddini aşıyorsun. Biraz daha zorlarsan seni disiplin kuruluna yollamak zorunda kalacağım.
Hocam.
Arkadaşlar bahçede bekleyecek sınav bitene kadar.
Yo burada böyle bekleyeceğim işte koridorda mı kapatacaksınız mescit gibi?
Can tamam yeter. Gerekirse müdürle konuşuruz.
Ya ne konuşacağız Zeynep Allah aşkına laftan anladıklarım var. Çifte standart işte bunların alayı böyle iki yüzlü.
Hadi yürü dışarı.
Oğlum dokunma bana hayırdır ya? Ben sana dokunuyor muyum? Bırak elimi kolumu. Bak dokunma elleme beni elleme.
Can ne yapıyorsun?
Bak olay çıkarma. Efendi efendi bahçeye.
Ben de istemiyorum babacığım olay çıksın ama elleme beni dokunma bak.
Lan yeter. Konsantrasyonumuzun içine ettiniz be. Kalacağız sınavda.
Can.
Can, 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 Can. İyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ay, iyi misin?
Zeynep, ne oldu size?
Ya namazdan gelmiştik. 5 dakika geç kaldık diye sınava almadılar. Arbede çıktı.
Mürşit Hazretleri. Bahadır söyle su getirsinler. Hadi. Tamam bak ben buradayım. Korkma artık. Tamam. Hı. İyi misin?
İyiyim. Çok korktum. Çok kızdım onlara, çok.
Eyvallah.
Diğer çocuklar nerede? Kızlar?
Onlar derse girdi. Ama ne olacak böyle? Biz okulla namaz vakitlerini nasıl yapacağız aynı anda bilmiyorum.
Siz değil ben yapacağım. Ben hallederim her şeyi.
Cüneyt. Cüneyt dur, nereye? Telefon. Benim Levent amcayı aramam lazım.
Aynen.
Alo Levent amca, ben Zeynep. Cüneyt çok öfkeli, okula gidecekmiş. Bir şey yap ne olur.
Dur, dur, dur. Anlat bakayım ne oldu Zeynep'im?
Zeynep mi? Ne olmuş Zeynep'ime?
Tamam, tamam. Korkma sen, ben dizginlerim onu. Çıkıyorum şimdi.
Ne olmuş Zeynep'e? Nerede Zeynep Allah aşkına?
Zeynep iyi, korkma. Okulda olay çıkmış. Mescit kapandığından dolayı. Yani bu da gitmiş Cüneyd'e söylemiş. O da sinirlenmiş, okula gidiyormuş.
Zeynep de mi karışmış olaylara? Nerede peki Zeynep Allah korusun?
Can'la dergaha gitmişler. Ben de çıkıyorum şimdi.
Ah kızım ah, daha dün dedim ona. Tamam dedi. Yine bildiğini okudu gitti tekkeye.
Sen nereye?
Tekkeye. Dinlemedi beni. Cüneyt Efendi'den uzak duramıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Cüneyd'im. Cüneyd'im. Mürşidim. Kurban olduğum. 2 dakika Allah aşkına. Bak daha yeni bir tufan geçti başımızdan. Sen de fırtına olmaya azmetme. Allah'ın adını verdim. Bak şu kadar kıymetin varsa hele bir dur. Ne olur. Yani namaz hariç her şeyin kazası olur Cüneyd'im. Sana söylenecek bir laf değil biliyorum. Fakat bu öfkenin vallahi hiç kimseye bir faydası yok Cüneyd'im. Yemin ediyorum sana. Bak bunlar zahir ehlidir ha. Bizim evlatlarımız ha bu damın altında yetiştiler, kalkıştılar. Sen kalktın yetiştin değil mi? Ben de bu yaşımda kalktım sana yetiştim. Sen diyelim ki bunları karşına aldın. Konuştun, derslerini de verdin. Senin bugün verdiğin dersi, aha bunlar yarın hatırlayacaklar mı?
Yok. Allah alem hatırlamayacaklar. Cüneyd'im, bizim sabilerimiz, evlatlarımız okuyacaklar. Vallahi okuyacaklar. Evde oturmayacaklar. İlim öğrenecekler. İrfan öğrenecekler. Fakat ben diyorum ki bizim külliyemizde, bizim tedrisatımızdan geçsinler. Bizim terakimizi alsınlar. Ve bu bizim mesuliyetimizdir. Bu çocuklar okuyacaklar ya. Bu.
El hak mesuliyetimizdir. Allah senden razı olsun amca. Öfkeme yenik düşmekten Allah'a sığınırım. Gel şu okula ortaklık meselesini konuşalım içeride.
Mürşit deden derdi ki, cürme şerik olmayın. Allah senden razı olsun. Selamun aleyküm. Levent hocam.
Zeynep tabii bütün havadisleri anlatınca ben atlayıp geldim.
Ben de duyunca koşar adım geldim de mürşidimizi de çok şükür kapıda yakaladım vallahi. Hocam bu okul hadiseleri bitmeyecek gibi ya.
Ya Cüneyt, bizim seninle hukukumuz bir istisna mı? Biz herkes için istemiyor muyuz bunu?
Ya hocam ya bugün şimdi namaz diyorlar, yarın kalkacaklar diyecekler ki abdest, öbür gün kalkacaklar diyecekler ki seccade. Yani biz bunlara yetişemeyiz ha hocam.
Hocam zaten siz yetişmeyeceksiniz. Tamam mı? Bu okulun kuralları var, kaideleri var. Biz burada bütün öğrenciler eşit şartlarda olsun diye, yan yana eğitim alabilsinler diye. Ya biz o programa sadece Vahit için mi çıktık Allah aşkına?
Hocam ben o zaman sizin dilinizle cevap vereyim. Bu mülkiyet mevzusu ne zaman başladı hocam? Bir Ademoğlu kalktı dedi ki aha burası buradan buraya kadar benimdir dedi. Öyle başladı değil mi hocam yani? Bizim kendi mahallemize dönmemizi istememizde ne bir sorun olabilir hocam? Allah aşkınıza ya. Yani biz kendi ortaklığımızdan da kendi şerikimizden de vazgeçiyoruz. Önce Rabbimizin sonra da mürşidimizin isteğiyle durum bu. Bu yani.
Yani hemen ilk problemde vazgeçeceksiniz, öyle mi?
Hocam şimdi içeri gelmemize müsaade ederseniz.
Müyesser Hanım'ın insanları ajite etmesi sonucu bu okulla hiç yakışmayan bir karar alındı. Oy çokluğuyla. Sadi Bey lütfen, lütfen. Yani siz girişte benden müsaade istediniz. Şimdi siz müsaade edin lütfen. Hem bu okulda bir öğrencinin de velisiyim ben, değil mi? Şimdi beni tanıyorsunuz. Görüşlerimi de biliyorsunuz. Şimdi mescidi kapattık. Da tam olarak hangi sorunu çözdü bu mescidi kapatmak? Yani bazı öğrencileri mutsuz etmek dışında. Sadi Bey girişte Rousseau'dan bir alıntı yaptı. Mülkiyet arzusu üzerine. Aydınlanma çağına devasa katkılarda bulunmuş birisidir. Ve ilk eğitimini kimlerden aldı biliyor musunuz?
Katolik din adamlarından. 20'li yaşlarında dalgalı ruh halini dengeleyebilmek için de müzikle uğraşmış. O zaman size şöyle bir önerim olacak. Madem mescidi kapattınız, enstrüman çalımlarını da yasaklayın. Çünkü ilk enstrüman insanlık tarihinde dini ritüeller için tasarlanmıştır. Tiyatroyu da. Onun da kökenine inerseniz dini ritüelleri bulursunuz. Hatta resim, heykel, öyle ya, Da Vinci, Michelangelo bunlar kilise duvarlarını boyayan soytarılar, değil mi? Felsefe de öğretmezseniz sevinirim. Keza onun da kökenine inerseniz teolojiyi bulursunuz. Keza mimari de öyle. Çünkü dünyadaki bütün mimari dönüşümler ibadet alanlarının tasarımlarıyla ölçüşleştirilebiliyor. Bütün pozitif bilimler, üniversite dediğimiz şey kiliselerden doğmuştur. Ve o kiliselerde yetişmiş çok önemli, yüksek bir öğrenci, dindar bir öğrenci. Kim biliyor musunuz? Isaac Newton. Arkadaşlar, laiklik bu değil. Laiklik insanların inançlarına karşı olmak değil. Bütün yurttaşların inançlarına, mabetlerine saygılı olmak demektir. İnsanların inançlarını özgürce yaşamalarına saygılı olmak demektir. Kıymeti bu yüzdendir. Önemi bu yüzdendir. Şimdi sevgili Cüneyt Güneş, amcası Sadi Hüdayi Güneş bu saygıya itibar edeceklerini düşünüyorum. Ve kendileri de buradayken bu mescidin açılması konusunu oylamaya açmak istiyorum. Kabul edenler? Sadi Bey, ya yüzünüze güller açıyor.
Vallahi Allah razı olsun hocam, ne diyeyim ben size yani. Newton dediniz, tiyatro dediniz, öyle şeyler ettiniz, milletin aklını aldınız yani.
Fena mı yaptık ya? Neyse yani sonuçta sıkıntı halloldu.
Hocam bir tane sıkıntımız olsa Allah sizden razı olsun diyeceğim de sıkıntı bir değil. Bugün başka, yarın başka, köşeyi döneceğiz bambaşka bir sıkıntı.
Ama yine de bir teşekkür ederiz değil mi?
Ya tabii teşekkürümüzü ederiz de ya hocam biz bunlara alışığız. Yani böyle bizi horlamalar, yasaklamalar, biz bunlardan çok gördük hocam. Her gün başka bir sıkıntı bizde. Sıkıntı biter mi bizde?
Ya şimdi Sadi Bey, bu korkuların yarattığı gerilim de etkiliyor sonuçta insanları. Hani de bunu da unutmamak lazım.
Yani siz bu kadar yüksek çıkış yaptınız diye can gitti, fiziken müdahale etti adama.
Çocuk kendini savundu hocam.
Tartışma kapısı açmak değil niyetim Sadi Bey. Bir tespitte bulunuyorum. Hani olur ya evli çiftler böyle hani biri kavgaya daha yatkındır ve kavga çıkar. Yani öyle bir şey.
Öyle hocam, öyle, öyle.
Şeytanın kalesidir vesvese, değil mi?
O da öyle hocam. Biz o zaman müsaade isteyelim ya sizden.
Ya ben Cüneyd'le bir şey konuşacaktım.
İyi hocam. O zaman ben gideyim. Arabada bekleyeyim ben.
Selamünaleyküm hanım anne. Müsaade var mı?
Aleykümselam Zeynep kızım. Buyur tabii, hoş geldin.
Ben telaşa vermeyeyim size. Birkaç tane hususi eşyam kalmış. Onları almaya geldim.
Tabii tabii alabilirsin. Yardıma ihtiyacın var mı peki? Yorulmayasın. Hususi dedin gerçi ama.
Yok yok, hiç yardıma gerek yok. Ben zaten yerlerini biliyorum, alıveririm hemen. Müsaadenizle.
Tamam. Zeynep?
Hanım anne, ben kendi kitabımı arıyordum. Belki hoca hazretlerinin linkinin arasına karışmıştır diye baktım. Bağışlayın hadsizlik ettiysem, rahatsız etmemek için.
Yok kızım, önemli değil de söyleseydim beraber bakardık. Bulabildin mi kitabını bari?
Buldum. Buldum çok şükür. Sağ olun anne.
Pamuğu kaşının üzerine.
Tamam.
Yavaşça bastır. Sağ biraz. Hı hı, İyice bastır.
Feyza bunu sen yapmış olsaydın şu ana kadar çoktan bitmişti.
Yok, ben yapamam. O pamuk kirlendi, sen yenisini al.
Üflesen de olmuyor mu yani öyle?
Yok olmaz. Hem bitti sayılır, sık dişini. Bir de bant yapıştırırsak, yani yapıştırırsan.
Ben senden ümidi kestim zaten. Şaka şaka. Ben sen olmasaydın bayağı açık yarayla geziyordum zaten. Elindeymiş kadar oldu.
Oo, muhabbetler, hoşluklar. Tekel mi değiştirdi? Böyle hiç bilmediğimiz farklı bir tarza falan mı büründü? Kızlı erkekli falan. Sadi Hüdayi Efendi ne diyor bu duruma?
Ben gideyim. Bandı yapıştırmayı unutma.
Ben hallederim zaten devamlı, merak etme. Böyle biz yapamıyoruz zaten haremlik selamlık. Bize şey lazım, temas. Temas seviyoruz. Değil mi Can?
Mira yeter.
Ne yeter ya? Sen o kızı tanımıyorsun. O kız seni çiğ çiğ yer, ben seni korudum. Ne dedik sanki ya?
Mira, sen ne zaman geldin? Ben yeni bulabildim Sadi Hüdayi'nin el yazısını.
Gerek yok ya. Bak kim yazmış dilekçeyi. Seninle konuşana kadar çaktırmayayım dedim.
Babamın adı, imzası.
Anladın mı şimdi Naim Efendi? Ha?
Anladım ya, bende. O iş bende.
Yok yok yok. Benim gönlüm mutmain değil. Sen böyle kolunu tutmuşsun böyle bakıyorsun oraya doğru. Sen aklın nerede Naim Efendi, hele bir söyle ya.
Kızımın o keferelerin okulunda, okumasında ben memnun değilim. Rahatsızım. Zeynep'in velisi olarak dilekçe yazacağım. Okuldaki o mescidin kapatılmasını istiyorum. Arz ederim.
Heh, böyle ya. Kolu bırak. Biraz kafanla düşün Naim Efendi, kafayla.
Sen o dilekçeyi yaz bana getir. Kolun engel olur mu?
Yok ya, ben öbür kolumu alıştırmışım zaten. Siz beni şu fetva işinde kurtardınız ya. Hocam ben size sabaha kadar dilekçe yazayım. Hocam Allah sizden 1000 kere razı olsun.
Vallahi hamdolsun Naim Efendi. Allah razı olsun. Hepimiz ecmaîn.
Hayırlı günler.
Allah sonumuzu hayretsin.
Demek Sauron Sadi değilmiş.
Ya evet, o yazmadı ama onun fikri kesin.
Yani sen Naim Sadi'nin maşası mı diyorsun?
Evet. Babam niye istesin ki mescidin kapatılmasını? Sadi Hüdayi'nin işi bu. Cüneyd'le konuşacağım ben. Mürşit Hazretleri.
Annenle dönmedin mi?
Önce bir şey konuşmamız gerek. Çok mühim.
Zeynep bak mühim bir mesele dedin lakin biz annenle...
Al bak. Mescidin kapatılması için okula verilen dilekçe.
Baban mı vermiş dilekçeyi?
Yapmaz değil mi? Dünya üzerine gelse mescit kapansın diyecek. Sen söyle, onun yapacağı iş mi bu? Kendi başına bir de.
Anladım meseleyi. Amcamı mı ima ediyorsun?
İma değil, itham ediyorum.
Zeynep, bak elinde delil yok. Sana daha önce de söyledim. Mahcup olursun. Günahtır.
Amcan oldum olası karşı değil mi bu okul işine? Elini vicdanına koy, sen söyle. O gün cübbeni ateşe attığında amcana karşı gelmedin mi?
Ya hadi benim aklım yerinde değildi. Sen yaşamadın mı o kadar zulmü? O yaşamadı mı? Bu adam senin arkanda durmadı mı? Elif bebek sırrını saklamadı mı? Bak sana daha önce de dedim. Elinde delil yok. Bu konuştuklarımızın bir ehemmiyeti yok.
O ne demek?
Vakti zamanında Naim Efendi'ye de söyledim. Allah hakkı batılla da söyletir diye. Belki de vesile oldu. Dergahın okul hisselerini devretmesine karar verdim.
O ne demek? Öyle iş olur mu Cüneyt? Mürşit Hazretleri o zaman bizi okulda tutmazlar, atarlar bizi. Amcanın aklı değil de ne bu?
Zeynep, kimseden akıl almayacak olsam o postu çatıya taşıttırır, tepesine de otururum. Danıştım tabii. Amcama da danıştım, annene de, şuramıza. Lakin karar benimdir. Levent Bey senin meseleni çözersen okula gidip gelirsin.
Peki kızlar ne olacak? Benim tek derdim kendim mi? Kızlar ne olacak?
Zeynep sen benim bu husustaki kararımı bilmiyor musun? Okuyacaklar tabii. Dergahımızdaki külliyeyi tekrar açacağız. Oraya gidip gelirler. Diplomalarını da alırlar.
Kimseye karışmadan, kimseyi görmeden, ötekinden azade, birbirine el uzatamadan. Sonra ne olacak? Bir de börekçi açarsınız. Kızlar börek yapar orada. Diplomalı börekçiler. Yine içimizde, biz bize. Gayrısına selam bile vermeden. Sen bunun için mi televizyona çıktın Mürşit Hazretleri?
Zeynep bak yeter, haddini aşma.
Sen kendi ağzınla söylemedin mi fanileri o okuldan atarlar diye? Doğru. Atarlar. Zira siz o okula vahidin imtiyazıyla, ne ödüğü belirsiz bir parayla, haram parayla girdiniz. Sen şimdi kendine sor. Muhakemeni yap, vicdanına sor. O okula hakkınızla mı girdiniz, hak yiyerek mi?
Haklısın. Sen de kendine şunu sor. Bizim hak edecek ya da hak ettiğimizi ispat edecek fırsatımız oldu mu diye sor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.